Merhabalar, ben uzman doktor Dilek Özcan. Bu hafta sizlere yaz mevsiminin de gelmesiyle hepimizin kanayan yarasından bahsetmek istiyorum. Selülit tedavisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle selülit nedir? Selülit, dermis ve epidermis tabakası altında yağ hücrelerinin genişlemesiyle oluşan ve bizleri o portakal görünümüyle, o pürüzlü görünümüyle rahatsız eden bir hastalık. Ama aslında tedavi gerektiren bir hastalık değil. Sadece bizi fiziksel olarak kötü göründüğümüze inandıran ve hepimizden bir an önce gitmesini dilediğimiz bir durum diyebiliriz. Nasıl oluyor peki selülit? Aslında selülitin sebepleri var. Kesin olarak bir sebep bilinmemekle birlikte hormonal değişiklikler, sedanter yaşam, yani spor yapmadan geçirdiğimiz bir yaşam, kötü beslenme, özellikle paketli gıdalarla yapılan, yağlı yiyeceklerle yapılan bir beslenme, sigara ve alkol tüketimi ve aşırı hızlı kilo alıp verme selülit oluşumunu hızlandırıyor. Ama aslında bunların hiçbirini yapmayan, son derece sağlıklı beslenen, zayıf insanlarda bile selülit görüntüsünü görebiliyoruz. Neden? Çünkü yaşla birlikte cildimizdeki kolajen miktarı azalıyor, cildimizde gevşemeler başlıyor, cilt altındaki yağ dokuları genişliyor. Peki bu yağ dokuları genişleyince bu selülit görüntüsü nasıl oluşuyor? Çünkü cilt altından cilde doğru uzanan septa dediğimiz uzun yapılar var. Bu yapılar yağ dokularını sıkıştırıyorlar. Bu yağ dokuları çok geniş olmadığı zaman biz problem yok aslında. Fakat yaşla beraber de yağ dokuları genişleyince bir file gibi sıkıştırıyor bu septalar yağları ve cilt yüzeyinde bu portakal görünümü, bu pürüzlü görünüm oluşuyor. Peki biz selülit tedavisinde neler uyguluyoruz? Öncelikle hastayı değerlendirmek çok önemli. Hastanın yaşam tarzını, hastanın yeme özelliklerini değerlendirip güzel bir diyet ayarlamak çok çok önemli. Spor önermek çok önemli. Fakat hastalar için yapacağımız tedaviler de var elbette ki. Bu tedavilerin başında mezoterapiler geliyor. Mezoterapi dediğimiz mikro iğneleme yöntemleriyle selülitte olan bölgeye vereceğimiz yağ yakıcı, sıkılaştırıcı vitaminler, mineraller, peptitlerden oluşan özel ilaçlar. Hastaları değerlendiriyoruz. Hastaları değerlendirirken selülitin derecesini değerlendirmek çok çok önemli. Ne demek selülitin derecesi? Hasta karşıdan gel, gelirken ayaktayken de selüliti belirginse eğer bu hastanın derecesi üçüncü derece.
Fakat sadece yatarken belirli ise ikinci derece. Şöyle bakıyoruz, hastada bir selülit görüntüsü yok. Yatırıyoruz, muayene ederken selüliti görüyorsak bu da birinci derece. İşte bu derecelere göre seans sıklıklarını ayarlıyoruz, seans sayısını ayarlıyoruz ve hatta vereceğimiz ilacın şeklini ve miktarını ayarlıyoruz. Bu mezoterapi uygulamaları ile birlikte çeşitli cihazları da kombin yapmak tabii ki tedavimizin etkinliğini artırıyor. En çok hangi cihaz? En çok radyo frekans cihazları ile cilt altındaki mikrosirkülasyonu, lenfatik drenajı artırıyoruz. En çok bu cihazları kullanıyoruz. Neden? Dışarıdan verdiğimiz radyo frekans enerjisi içeride ısı enerjisine dönüşüyor ve oralardaki kolajen sentezini aktive ediyor. Kolajen sentezini aktive etmekle kalmıyor, içerideki mikrosirkülasyonu hızlandırıyor ve dolaşımı hızlandırıyor. Böylelikle yaptığımız ilaçların etkinliğini artırıyor. Tedavi için uygulama yapacağımız bölgeye önce bir lokal anestezik krem uyguluyoruz ve ince minik iğnelerle selülitli, sıkıntılı bölgelere ilaç uygulamasını yapıyoruz. İlaç tedavisinden sonra hastanın daha önce de belirttiğim gibi selülitinin derecesine göre on on beş gün ara ile yaklaşık altı ile on seans arasında bir tedavi planı düzenliyoruz. Tabii ki bu tedavileri cihazlarımızı da kombine ediyoruz. Hastalarımızı on on beş gün aralıklarla çağırıyoruz. Yaklaşık ikinci, üçüncü seanstan sonra cilt düzeyinde belirgin bir düzelme oluyor. Önce o çukurlarda azalma oluyor. Hastanın sorunlu bölgesinde ciddi bir incelme gelişmeye başlıyor. Kalıcılığı yaklaşık bir sene kadar sürüyor. Ara ara hastamızı çağırıyoruz, kontrol seansları düzenliyoruz, tekrar bir muayene ediyoruz. Tabii ki bunların yanında hastanın beslenmesini düzenliyoruz, spor öneriyoruz. Spor yapamıyorsa en azından günde bir yarım saatlik yürüyüşler öneriyoruz. Tabii ki selülit için bol bol su tüketmesini istiyoruz. Su tüketimi bizim tedavimizi desteklemede çok çok önemli. Yani selülit tedavisi hasta ile doktorun işbirliği içinde olmasını gerektiren bir tedavi. Biz elimizden geldiğince iğneli işlemlerle ve cihazlarla selülit görüntüsünü ortadan kaldırıyoruz. Bu esnada hastamızın bize desteği, gerek beslenme gerek spor yaparak desteği çok çok önemli. Kombine bir şekilde uyumlu çalıştığımızda selülit görüntüsünden tamamen kurtulabiliyorsunuz. Sağlıklı hafta sonları diliyorum.